Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet, bugün sizlerle bu güzelliği paylaşacağım. Bakın şöyle çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Çok da yapımı kolay. Birbirinden güzel motifler yapıyoruz ve biz bu motifleri ne yapabiliriz, nerelerde kullanabiliriz? Sizler için hazırlamış olduğum kısa filmi izleyelim, sonra tarifimize geçelim. Tığım iki buçuk milimlik bir tığ arkadaşlar. İplerim ise Kartopu'nun koton ipleri, bakın şöyle. Şimdi bu renklerle başlayacağım. İlk etapta şu yuvarlağımızı yapalım. Şöyle çok sıkmadan bakın bir tane zincir çektim. Üzerine bir, iki, üç, dört tane daha başladığımla birlikte beş oldu. Hemen şurada başladığım yere girdim ve küçük bir yuvarlak oluşturdum. Şimdi üzerine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve bu yuvarlağımızın içerisine toplam baştaki zincir de dahil olmak üzere on altı tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on dört, on beş ve on altı. Evet, toplam on altı tane ikili trabzan yaptık. Şimdi şurada zincir çekmiştik ya, bakın. Şunun tepesine geliyorum. Şuradan şöyle kaydırma yöntemiyle bir tane de zincir çekiyorum. Bu ipimi koparıyorum. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Bakın şuradaki ikili trabzanlara başlıyoruz. Herhangi bir yerden girelim.
Şöyle ipimizi sabitleyelim. Bunun üzerine bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Başladığımla birlikte altı olacak. Şimdi bakın her bir e, trabzanımızın tepesine yine ikili trabzanlar yapacağız. Sadece aralarında iki zincir olacak. Şu şekilde tığıma doluyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum bakın. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar bir yanına geçip bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar bir yanına geçiyorum. Bakın şu alttaki ipleri bu şekilde örelim arkadaşlar. Böyle getirerek sonra rahatlıkla kesebiliriz. Biraz yürüttükten sonra. Bir, iki zincir, tığıma ipimi alıyorum. Hemen yanına tekrar bir trabzan daha. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar buraya geliyorum. Evet, şimdi bir sağlama yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bu şekilde tam on altı tane trabzanımız olacak. Yine araya iki zincir çekiyoruz. Şurada bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle birleştir. Bir zincir çek ve kes ipi. Evet. Şimdi şu pembe olan kısma geçiyoruz. Şimdi yine herhangi bir boşluktan girelim. Köşe oluşumuyla başlayacağız. Bakın şuradaki köşenin bir kanadını yapacağız. bir, iki, başladığımızda birlikte üç. Tekrar bir, iki, üç. Hemen yan tarafına geçiyorum. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp diğer kafese geçiyorum. Diğer kafese iki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki. Bir zincir çekiyorum. Tekrar diğer kafese iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar iki tane ikili trabzan. Bakın bir, iki, üç taneden sonra köşeye geldi. Şimdi arada bir, iki, üç olacak. Bu da bizim köşemiz. Köşemizin yarısı bu. Şimdi bakın bu köşeye geldiğimizde bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Araya iki zincir. Bakın. Tekrar aynı yere iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde bakın köşemiz oluştu. Bir zincir, iki tane ikili trabzan. Bir zincir, iki tane ikili trabzan. Bir zincir. Bakın arada üç tane ikili trabzan var. Aralarında birer zincir var. Şimdi yine bir zincir. Köşeye geldik. bir, iki, üç. Sadece köşedekiler üçlü trabzan, diğerleri ikili trabzan. Arada iki zincir. Tekrar aynı yere bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir zincir. bir, iki. Bir zincir. Buraya iki tane ikili trabzan yaptık. Şimdi bir zincir daha çekiyoruz. Burada köşemizin yarısını yapmıştık. Ha, arkadaşlar şunu fazla yapmışız. Çok özür dilerim. Burada da iki iki olacak. Dolayısıyla şu zincirle birlikte iki tane yapacaktık. Üç tane değil. Evet, onu sökelim isterseniz. Bir taneyi ya da kalsın. Çok da sorun değil. Bundan sonra yaptıklarınızda, çünkü köşelere bakın iki iki. Burada ben unutmuşum. Tekrar şimdi sökmek de istemiyorum. bir, iki. bir, iki tane zincir çekelim ve şöyle kapatalım. Bir tane de zincir çekip ipimizi koparalım. Evet, şimdi şu kısmı yaptık. Bu sırada artık şu aradaki pembe yeri yapacağız. Yine şöyle köşeden başlayalım. İpimizi sabitleyelim şöyle. Bir, iki zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. Bir, iki zincir çekiyoruz. Diğer kafese sadece sık iğne yapıyoruz. Çok sıkmadan. Bir, iki zincir. Buraya geçiyorum. Bu şekilde. Bir, iki, Köşeye geldiğimiz zaman küçük bir farklılık var. bir, iki zincir. Köşede şöyle şuraya bağladık. Köşeyi dönerken dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. Ve tekrar aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Köşeyi bu şekilde dönüyoruz. Tekrar bir, iki zincir. Aralara bat. Hep aynı bir, iki zincir. Araya bat. bir, iki araya bat. bir, iki zincir. Araya batıyoruz. bir, iki zincir. Yine köşeye geldik. Köşede ne yapıyorduk? bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz ve şu şekilde bir yuvarlak oluşturuyoruz. Ve aynı şekilde devam edelim arkadaşlar. iki zincir çekip şöyle diğer iki tarafı da gösterdiğim şekilde yapalım. Şimdi bakın başladığımız yere geldik. Tekrar iki zincir çekiyorum. Buraya köşeye batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip bu köşe dönüşümüzü tamamlıyoruz. Şöyle başladığımız yere kaydırma şeklinde şu şekilde birleştirelim. Bir zincir çekelim. İpimizi koparalım. Evet. Şimdi son sıradayız arkadaşlar. Son sıramızda bu. Bakın her birine ikili trabzanlar yapıyoruz. Arada bir zincir çekmişiz. Evet, köşeler de yine aynı. İki burada trabzan, arada iki zincir, iki tane trabzan. Şu şuraların araları bir. Hemen başlayalım çok konuşmadan. Bir köşeden yine başlayalım. Evet, köşemizin bir yarısını yapacağız şimdi. bir, iki, başladığımla birlikte üç oldu. Şöyle iki tane ikili trabzan oldu burada. Zincirle birlikte iki, biraz önceki hataya düşmeyelim. Araya bir zincir yapıyoruz. Buraya geçiyoruz bakın. Burada iki tane ikili trabzan. bir, iki. Bir zincir, yan tarafa geçiyoruz. bir, iki. Bir zincir, yan tarafa geçiyoruz.
bir, iki, bir zincir. Bu çekmiş olduğumuz zincirlerin içerisine bakın her birine ikili trabzanlar yapıyoruz. Arada bir zincirimiz var. bir, iki. Şu köşeyi de göstereyim. Sonra şurada görüşelim arkadaşlar. Bir zincir çektim. Köşeye geldim. Köşede bir, iki tane ikili trabzan yaptık. Araya bir, iki zincir. Tekrar dönüyorum aynı yere. bir ve iki. Köşemiz bu şekilde bakın. Şimdi aynı şekilde devam edelim. Bir zincir, ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan şeklinde burada gösterdiğim gibi yapalım. Şuraya kadar burada görüşelim. Bitişe geldik. Şimdi bir, iki. Son ikili trabzanımı da yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. Şimdi şurada buraya geçiyoruz ve köşenin diğer kanadını yapıyoruz arkadaşlar. İki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki zinciri çekip şurada şöyle kapatıyoruz. Evet, motifimiz tamamlandı. Bakın benim çok hoşuma gitti bu motif. Bilmiyorum, çok farklı, güzel geldi. Şuradaki görüntü falan çok hoş. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.